Çocuklar, bu ne haliniz var sizin? Öyle karpuz mu yenir ama? Aa, kardeşine de öğretmiş. Hii, öyle karpuz mu yenir Zehra? <laughs> Sen ne yapıyorsun Zehra? Nasıl karpuz yiyorsun öyle? Bakar mısınız Zehra karpuzu nasıl ısırıyor? Her yerini yemişler. Almışlar dolaptan. Isırmışlar ısırmışlar. Ay yavaş yavaş bak nasıl yedi yedi hep. Aa, hep karpuzu bitirdi. Bak burasına kadar yemiş.
Evet.
Kardeşi de ısırıyor.
Aa, bu çıkmış.
Ay çıkmış orası. Dur Bade ısırsın, o da istiyor. Isır bakayım Bade, ısır.
Badesi.
Isır Bade. Ah, koparttı Zehra.
Badesi. Abone.
<laughs> Güzel mi tadı? Çok mu beğendiniz? Zehra ağzın hep karpuz olmuş hep. Ah, aha, düştü karpuz. Eyvah. Ne yaptın Bade? Zehra böyle yemeğe devam. Bade aldı karpuzu gidiyor Bade. Bade ne yapıyorsun? Tamam kızım, artık bu kadar yeter. Değil mi Zehra? Hadi çocuklar görüşürüz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay yap Zehra arkadaşlarına.
Bye bye.
Görüşürüz.